Merhaba, ben Zeynep. Allah cehennem ehline kin ve nefret besler mi?
Güzel yüzlüm şimdi. Sen öyle bir soru sordun ki ben cevaplamasam daha iyi ama şöyle söyleyeyim. Kendi yaratıyor onlar zaten öyle. Ona göre sen kendin anla. Yani kendi yaratıyor onu o şekilde ve kendi dolduruyor. Cehenneme de kendi dolduruyor. Benden bu söz bir kere çıktı diyor Allah. Biz kin ve nefret duyarız. Allah'ın duyduğu kin ve nefret nasıl olacağını da kendiniz düşünün. Yani kendisi yaratır çünkü. Ya onlar Allah katında yok varlıklar yani. Öyle düşünün. Yok. Yani ölü varlıklar. Ölü olduklarını bilir Allah onların. Bize de söylüyor da insanlar inanmıyor. <laughs> Diyor ki ölü diyor. Peygambere de söylüyor Allah. Bak kendini boş yere üzüyorsun diyor. Onlar ölü diyor. Peygamberimiz buna rağmen üzülüyor. Evet.
Allah'ın gazaplanması sizin gazaplanmanız gibi değildir diyor Allah bir ayet.
Yok. Değil. Ha, bizim gazaplanmamızı hisseder, bilir Allah da fakat tabii sonsuz akıl olduğu için ona göre değerlendirir.